Suçlanan kooperatifler ve diğer ilgili kişiler konuşmalarında zaman zaman adımı geçirerek doğrudan ya da dolaylı olarak ima ederek şunu söylüyorlar. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay göreve geldikten sonra kooperatiflerin inşaat yapmasını durdurdu ve ondan dolayı bu süreç ilerlemedi diye. Bu detaylı olarak açıklamaya ve düzeltmeye ihtiyaç duyan bir iftiradır değerli arkadaşlar. Kooperatif konusunda biz hiçbir makama, savcılığa, üzerimizdeki herhangi bir kuruma herhangi bir şikayette bulunmadık. Herhangi bir bildirimde bulunmadık. Ve şu andaki yargılamaların tutuklu olarak yapılmasını doğru bulmuyoruz. Bu yargılamalar tutuksuz yapılmalıdır. Tutuklu olarak yargılanan kişilerin serbest bırakılması bizim de talebimizdir. Çöp olayında da, atık olayında da, her konuda çalışmaya, bildiğimiz doğrularla çalışmaya, insanların bize güvendiği şekliyle çalışmaya devam edeceğiz. Ve bakanlıkla da konuşmak, onlarla da uyumlu çalışmak zorundayız. Zaman zaman iktidar partisinin İzmir Milletvekili, İzmir İl Başkanı gibi kişilerle de diyalog kurmak zorundayız. Dün açıklamalardan çıkardığım talihsiz bir ifade de düzeltmek isterim. Kapalı kapılar ardında kimseyle bir görüşme yapmıyoruz biz arkadaşlar. Bakın, bu olayı kamuoyunda kavga etmek değil, sorunu çözmeye odaklı olarak yapıcı bir anlayışla konuşmak üzere insanlarla görüşüyoruz. Kapalı kapılar ardında hangi ahlaksız işin içinde olmuşuz? İzmir'in atık problemini, atık bertaraf tesisi yapma işini, atık depolama tesisi belirlenmesi işini birileriyle konuşmak, kapılar ardında konuşmak değildir. Bu yanlış bir ifade. Lütfen bunu düzelsinler. Yani insanların akıllarında farklı türlü sorular doğurmasınlar. Hiç kimseden hiçbir ahlaksız talebimiz olmadı. Herhangi bir ahlaksız ilişkinin içerisinde olmadık. Dolayısıyla kapalı kapılar ardında bu konuyu konuşuyor isek bunun nedeni kamuoyunda bu konunun siyasileşmemesi için. Siyasileşmesin bu konu. Ben gidip Maliye Bakanı ile görüştüm diye AK Parti'ye geçecek diye hakkımda laf çıkardılar, biliyorsunuz yani. İzmir'in atık meselesi, İzmir'in çevre sorunları, İzmir'in hayati sorunları siyasete kurban edilsin istemiyorum. Bunların çözümü için yardımcı olabilecek herkesten tabii ki yardım isteyeceğiz. Yardım eden herkese de yürekten teşekkür edeceğiz.